Ve nezele nazil oldu bu ayet-i kerime ne vakitte? Lema eşâ'al kafirûne, kafirler şaye etti, yaydılar ki enne Muhammeden kad kutile, Muhammed öldürüldü diye şaya, yani ortalığa böyle bir e, söz yaydılar. Bu yayıldı bu söz. E, Muhammed öldürüldü. Ve kâlel münafıkun, o arada hemen münafıklar dediler ki inkâne kad kutile, Muhammed öldürüldüyse fetealev, geliniz, nerci'u dönelim, ila dinina evveli, evvelki dinimize dönelim dediler. Yani e, zoru görünce münafıklar hemen imtihanı kaybedip ve eski dinlerine dönmeyi e, istediler, dönelim dediler. Halbusa ve ma Muhammedun, değildir Muhammed aleyhissalatü vesselam, İlla Rasulün, ancak bir peygamberdir, Rasuldür. Kad halet min kablihi rusul, ondan önce de peygamberler gelmiş geçmişler idi. E ne demek yani? Leyse Muhammedun, Muhammed değildir. İlla Rasulün medat kablehu rusulün. Ondan evvel peygamberler geldi geçtiydi. Bu da o peygamberlerden birisi. Ve rusulü minhum, e, peygamber ve, ve rusulü peygamber.